Merhaba arkadaşlar, SwordTV'ye hoş geldiniz. Bugün yine annemle bir oyun oynayacağız. Anne, bu oyun hakkında fikrin var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Ara temaya bakarsan nasıl bir şey anımsatıyor sana? Şöyle bir bak.
Ev, cam.
Başlıyorum o zaman.
Hı hı.
Bakalım. Normalde oynayacağız arkadaşlar. Bakalım. <clears throat> Semih abi de bugün yanımızda konuk. Hoş geldin Semih abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Bakalım videomuzda neler yaşayacağız. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapabilirsiniz ve beğenebilirsiniz. Anne, bu oyunun amacı ne biliyor musun?
Bilmiyorum. Ölmeyeceğim.
Şu an biz bir gazeteciyiz.
Hı hı.
Haber yapacağız. Bir deli hastanesine geldik. Fakat bu deli hastanesi yıllar önce terk edilmiş. İçinde psikolojisi bozuk insanlar var.
Oo.
Gerçekten bozuk. Biz de biraz yürek yemiş tavrımızla bu hastaneye geliyoruz araştırma yapmak için. Yanımızda kameramız var. İşte arabamız var. Başımıza bir şeyler gelecek. Bunu da seninle beraber arkadaşlara sunmak istedim ben. Bakalım. Biraz kısarsam şöyle. Semih abi, senin hiç oynama şansın oldu mu Outlast'ı?
Bir kere oynadım.
Ne düşünüyorsun?
Bir yani bir daha oynamam.
<laughs> Evet, Semih abi açıkça ifade etti.
Biz de kafayı yemeyelim.
Biz yakında. Arkadaşlar en yüksek seviyede grafiklerimiz, haberiniz olsun bu arada. Ya bunu her video dememin sebebi hava atmak değil, yanlış anlamayın. Arada merak edenler oluyor. Arkadaşlar yani senaryo dayalı gitmeyeceğiz.
Sadece dipnot.
Ben size oyunu anlatacağım zaten. Anneme de anlatacağım. Annem de ilk defa benimle beraber bakıyor tadına. Bir kameramız var. Bıçağımız, silahımız, sopamız. Kendimizi koruyabileceğimiz hiçbir şey yok.
Oo.
Yani herhangi bir deli saldırdığında kendimize hiçbir şey yapamıyoruz. Ya bizi parçalıyor ya bizi gebertiyor. Bir şeyler yapıyor. Şimdi kontrolü bize veriyor oyun. Aynen, kontrol bizde şu anda. Burada bir bekçi kulübesi var. Senin okulda olduğu gibi. Hani hastane şöyle gözüküyor şu anda. Nasıl? Korkutucu bir ambiyansı var değil mi?
Evet var. Ürkütücü.
Şöyle kameramızla olanı biteni kaydedebiliyoruz. Böyle biraz koşalım. Bak şurada biri var, gördün mü? Bu deli.
Evet.
Kaçtı bizden şu anda.
Eğilerek böyle manyak yerlerden cesaretle geçiyoruz. Çok korkutucu ya.
Niye seçtin o zaman bunu? Korkutucuysa.
Ya anne oyun yani bu da. Ambiyansı güzel oyunun. Ben seninle beraber oyun oynamak istedim. Arkadaşlar haftaya ya da öbür haftaya büyük ihtimal GTA 5'te annemle beraber tanıtacağız size.
Vay, GTA 5 mi çekeceğim?
Tabi.
İnsan böyle yerde akıllanmaz ki. Niye kapatmışlar bu delileri buraya? Yazık.
Yani baksana her yer dağınık.
Ay.
Biz de aklımıza sığınarak buralarda böyle aralardan geçerek işte o delileri bulmaya çalışıyoruz. Video kaydetmeye çalışıyoruz. Böyle aniden şeyler çıkabiliyor. O yüzden çok dikkatli gitmek gerekiyor. Sen bir gazeteci olsan böyle korkunç bir yere gelir misin?
Tek başına değil.
Tek başına gelmesen kaç yazar anne zaten.
Bak.
Ben gazeteciliği bırakırdım yani. Böyle
Oo.
kan var görüyorsun.
Evet.
Dosyalarımız var. Dosyaları toplayarak bilgi edinebiliyoruz oyun hakkında. Birden kapılar kapanabiliyor. Korkmamak lazım. Ben önceden oyun oynadığım için arkadaşlarımla pek bir tırsmadım ama bakalım.
Ay.
Deli, gazetecimiz deli yani bizim. Kafayı bak şimdi burada bir abimiz gelecek. Deli. Oradan oraya koşuyor. Oradan oraya koşuyor. Aynı tekrar.
Bundan hiç tedavi eden yok mu?
Bu terk edilmiş bir hastane.
Ay yazık.
Bunlar kendi kaderlerini burada yaşıyorlar.
Terk edilmiş kaderlerine. Tamam.
Böyle işkence yapmışlar insanlara, asmışlar işte. Deliler. Bak görüyor musun?
Ay.
İnsanlara işkence yapıp hasar vermişler, zarar vermişler. Burada bir abimiz var. Bana yardım et diyor. Kaza tutmuşlar onu da. Edemeyiz sana yardım, kusura bakma. Öyle bir yetkimiz yok. Aha. Bu da anne çok hayvanlaşmış, insan dışı bir yaratık. Bak biraz sonra göreceksin. Bak biraz sonra başımıza neler geliyor. Görüyor musun? Yakaladı bizi. Aşağı atıyor.
Ay. Ay.
Gördün mü?
Gördüm.
Bu deli hastanesinde rahip. Hani bu haç maç yapıyorlar ya.
Biliyorum rahip.
Rahip.
Din adamı.
Aynen. Buranın şeyi gibi bir şey. Patronu sanıyor kendini. Bir de ruh var bu hastanenin içinde. Wallride diye. Herkesin içine girip parçalıyor, işkenceler yapıyor ama görünmüyor Wallride. Duman halinde. Bakalım neler olacak. Ben bu arada şu kulaklığı alayım da ses sorunu olursa hallederim. Arkadaşımızı parçalamışlar burada. Burada güvenliği mahvetmişler. İşte akıllı bir insan, eşi dostu olan bir insan buraya gelmez.
Tabii.
Abi korktum ya, manyak mısın? Ben etrafıma bakıyorum kim konuşuyor diye. O ne? Abi deli daha kapı kırıyor bu da. Burada tuvaletler var. Buralara hiç girmeye gerek yok.
Sekreterya.
Security. Güvenlik demek. Güvenlik odası burası da. İçeride bilgisayarlar falan var. Biz buraya girip ne olup bittiyse kamera kayıtlarını alıp çıkacağız normalde. Senaryo gereği öyle. Fakat başımıza öyle şeyler geliyor ki buradan çıkmak bize nasip olmuyor.
Niye hiç mi olmuyor?
Evet oluyor. Fakat yine başımıza bir bela geliyor. Onu da ilerleyen dakikalarda anlatacağım ben sana. Burası da sekreterlerin odası anne. Deli hastanesinde çalışan, kayıtları tutan insanların güvenliklerinin çalıştığı oda, fakat burayı da dağıtmışlar. Anlayacağın üzere. Sağa sola böyle bakabiliyoruz. Şurada bir deli abimiz var. Gördüğün gibi deli.
Hmm.
Bunun yüzü buruşmuş, açlıktan kemikleri sayılıyor. Asıl odaya geldik. Bu deliler de boş televizyon izliyorlar. Bunların bir zararları yok ama bize. Sadece boş televizyon izliyorlar. Bu mal bak tipi bile kaymış yani, görüyor musun? Bu da yazık korkmuş öyle. Pilimiz bitebiliyor bu arada. Pil değiştirebiliyoruz. Şöyle. Ya nasıl bir cesarettir bu ya. Şu güvenlikten security card kontrol kartını alıp gideceğiz buradan. Şimdi senaryoda neler oluyor dersen anne ben sana anlatayım, kısaca özet geçeyim. Ananı senin var ya ha ananı. Mouse sağ sol mouse. Git yürü git. Yürü git. Geri zekalı. Ne oldu? Geri zekalı. Bak görüyor musun? Tekme atamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Bize zarar verdi şu anda.
Burada videolar kaydediyoruz hani ilerleyen bölümlerde. İşte yaşadıklarımızı, arkamızdan koşanları, burada olup bitenleri video çekiyoruz. Senaryonun sonunda buradan kaçabiliyoruz. Arabamıza atlayıp kaçıyoruz. Fakat o rahip var ya en başta bize gösterilen. Rahip yanımıza geliyor. Aileni mi öldürelim diyor. Video kayıtlarını mı silersin diyor. Biz de onlardan birini seçiyoruz. Yani video kayıtlarını Interpol'e, yani internete göndermemek için bir seçim yapman gerekiyor. Şimdi güvenlik odasındayız. Klavyeye tıklıyoruz. Başımıza bir şeyler gelecek.
Ki bunlar nasıl bir deli? Deli olan kendini korumasını bilir mi? Bak kendini güvenceye almaya çalışıyor yani.
Bu deli değil, bu gazeteci.
Emni ha.
Bu hiçbir şeyden haberi yok. Sadece bunu gönderiyorlar. Git burada haber var diye.
Yok deliler yani şeyin farkında belgeleri vermediklerine göre.
Evet.
Akıllı delilerden.
Şimdi daha deminki bizi aşağıdan deli büyük abimiz var ya, o buraya gelecek. Biz de ondan kaçmaya çalışacağız. Tabii burada biraz gerilim oluyor. Normalde ben önceden ilk oynadığımda korkmuştum. Bak kapıyı kırıyor öküz. Kapıyı kırıyor. Aa geldi. O şimdi sıra sıra dolapları açacak ve biz buradan hemen kaçacağız. Kaçma yolunu biliyorum ben. Hiçbir sıkıntı yok. Bizi yakalayamadı bile. Şu anda daha zor bir bölümdeyiz aslında anne, biliyor musun?
Hı hı. Dehliz gibi.
Bütün elektrikleri açmayı deneyeceğiz. Ve bunlar da bayağı zorlayacak bizi. Arkamızda bir deli var. Ve o deli bizi yakalamadan elektrikleri açacağız. Birinciyi açtık. İkinciyi açtık. Saklanalım. Çok gerilimli bir oyun ya. Gerçekten çok.
Ay ne gerek var yani böyle şeye? Ben hiç sevmedim.
Ben de sevmedim de sana anlatıyorum işte ben oyunu.
Anlat.
Senaryo gereği.
Hı hı.
Bu bölümümüzde geçersek videomuzu noktalayalım. Şu an kapıyı kırıyor arkadaş.
İnsanı mahveder bu sinirlerini bu. Yerleşir beyin bunları kaydeder.
Ben artık alıştım, yok ben korkmuyorum.
Korkulacak ne var bu belli bir şey. Yapmacık oldu.
Biraz bekleyeceğiz. Umarım vaktinde çıkmışızdır. Abimiz orada.
Ay abi de ne abiymiş. Gitsin de bari tedavi olsun.
Elinde sopayla bizi öldürecek. Taktı kafaya onu. Bunlar bize kinli. Neden? Biz akıllı insanız çünkü. Abimiz giderse biz... Aha. Siktir git. La git. Şimdi bundan kaçıp bir elektrik daha var. Onu da açmamız lazım.
Bizim kömürlüğe benziyor apartmanı.
Aynen. Kaçmamız lazım. Şu an çok güzel gidiyorum. Sıkıntı yaşamadan geçebilirsek. Şu an kurtulduk. Ha, şimdi kısaca bir oyunu yorumla anne. Nasıldı?
Kendi kaderlerine terk edilmiş. Senaryo mu nasıldı diyorsun?
Ya sence insana bir gerilim duygusu, bir korku veriyor mu?
Veriyor tabii veriyor. Yani bunu ilk defa izleyenler, algılaması da küçük olan kişiler korkabilir, ürkebilir. Bu tamamen şey yorum.
Senaryoyu anladın.
Anladım.
Gazeteciyiz.
Hı hı.
Deli hastanesine gidiyoruz haber yapmak için ve bir takım kişiler yolluyor bizi üst sınıftan.
Evet.
Ne denir mesela, yani gazetecilerin üstüne ne deniyor?
Interpol. Interpol şey, üst
Muhabirleri mesela haber alanına gönderenler ne denir? Müdür gibi mi?
editör gibi falan.
Bizi buraya deli hastanesine bilerek yolluyorlar arkadaşlar. Psikolojimiz bozulsun işte, korkalım, ölelim, geberelim diye. Daha ileriki bölümlerde çok şey başımıza geliyor. Fakat ben bunları sana göstermeyeceğim. Gerçekten çok kötü.
Aman ne olur görmeyin.
Parmaklarımızı kopartıyorlar. Arkamızdan bıçakla kovalıyorlar. Birbirlerine tecavüz eden erkekler var. Psikopat olarak. Bunları sana göstermeyeceğim. Kendim de bakmayacağım zaten. Arkadaşlar bu böyleydi. Böyle oyunlar gelecek. Bir tanem annemle ve misafirim Sema abime çok teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim?
Hoş geldiniz. Yani geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum videoma geldiğiniz için.
Rica ederim.
Ne demek kardeşim?
Biz teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve görüşlerinizi yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.